Oh be, sonunda geldik beyler. İşte burası filmi çekeceğimiz yer.
Furkancığım.
Birazdan film çekimine de başlarız.
Oğlum bir şey diyeceğim, emin misin burası olduğuna? Burası terk edilmiş lan.
Oğlum beş liraya daha nereye alabilirim sence?
beş liraya mı aldın burayı?
Evet.
Oğlum
Oğlum
Hatta
lanetlenmiyor mu?
lanetlidir lan.
kameraman da verdiler üstüne bak.
Kameraman mı? Abi adamlar
Hayalet.
Gerçi ben bunu mağaradan buldum.
Ela'yı da arkadaşlar kameraman yapmış. Furkan sen ne kadar garip bir insansın. Ulan git sakalını falan kes lan cimri herif. Bu ne lan, sakalı falan uzamış.
Hayır oğlum. Sakal erkeğin makyajıdır bir kere.
Aa manyağa bak ya. Neyse iyi bari, hadi başlayalım yani, en azından kameramız falan da var. Bu arada arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy'nin filmini çekiyoruz ve Minecraft'ta çekeceğiz.
Tabii.
Bakalım nasıl olacak, umarım parayı kırarız ve beyler parayı kırarsak ilk nereye gidelim biliyorsunuz mu? Sahile gidelim. Şöyle Miami,
Dubai.
Maldivlere gidelim.
Maldivler değil oğlum.
Yok oğlum, terk edilmiş köye gidelim lan.
Dubai.
Lan ne terk edilmiş köyü?
Oğlum orası daha tasardır lan. İneklerin tezeğini yeriz, sobaya kestane koyup yeriz.
Aa.
Çok mantıklı lan. Hadi gidelim beyler.
Sen var ya.
Evet, bunu boş verin lan.
İğrençsin.
Gerçekten ben ben Hayır hayır lan yürü
Hatta tezek getirdim dur.
Ver.
git manyağa bak, şaka inşallah bu.
Bana ver.
Neyse Elay'ımızı da yormayalım. Bak bak kamerayı da tam böyle gözümüze tutuyor. Merhaba Elay'cık. Neyse lan neyse, çok lafı uzatmayalım. Bu arada Furkan bir tane daha kamera var mı ya?
Oğlum var tabi lan, ayıp ediyorsun bak.
Vay ver ver. Oo abi işte kamera ya. Vallahi adam prodüksiyon hazırlamış. Tamam o zaman Furkan yönetmenlik sende. Hatta oyunculuk da sende de.
O ne?
Bu elindeki ne? Allah! Tövbe estağfurullah oğlum, bir yürüyün gidin ya.
O ne lan?
Şimdi önemli olan kameraların kalitesi, şöyle bakalım. Oha oğlum ayna gibi çekiyor lan, çok iyi. Bir dakika.
Tabi oğlum.
Durun bakayım şöyle bir çekeyim size. Allah hop çek çekemiyorum. Neyse neyse bu çekilir.
Ne yapıyorsun oğlum, dövüyor musun bizi?
Bir şeyler yapılır.
Emirhan.
Hadi o zaman başlayalım. Heh.
Sana kafa attım.
Kap.
Giysene onları. Belki işimize yarayabilir.
Ya bir yürü git. Aa balkaba. Balkaba. Neyse bunu giyerim de. Beyler şurayı bir temizleyelim. Bu ne oğlum böyle Furkan, bura ne kadar pis ya.
Oh, örümcek tezeyi kokuyor.
Ya bir yürü git ya.
Oy.
Kırın kırın beyler. Bayağı işimiz uzun. Hadi kırmaya başlayalım ya.
Oğlum bekleyin lan, kılıç var bende.
Tamam kır işte tamam.
Bende makas var oğlum.
Heh, siz kırın.
Alın al.
Ben izlerim.
Al kılıç, hem de kaliteli.
Lan ver ver.
Ya sen de kırsan oğlum.
Lan versene lan kılıcı.
Al şunu.
Allah Allah.
Attım ya şuraya.
Abi burası da ne kadar korkunçmuş Furkan. Bura lanetli falan değil değil mi? Bak gerçekten bu ayılar falan bizi öldürmez değil mi?
Yok oğlum lan, hepsi orijinal orijinal.
O ses ne lan, ne oluyor?
Çin'den gelme.
Biri flüt çalıyor.
Neyse neyse.
Şuraları bir kıralım arkadaşlar güzelce. Temizleyip geliyoruz o zaman. Tamamdır arkadaşlar, her yeri tertemiz ettik. Bakın bal dök yalaf.
Furkan'ı dökün yalayın be.
<laughs>
Bakma bana öyle kırgın kırgın.
Sen de beni seviyorsun ninesi çılgın. Aa, aa, pardon ya.
Neyse.
Şimdi, şimdi artık beyler bir başlayalım yavaştan. Şimdi senaristimiz kim? Senaristimiz Ahmet olsun. Ahmet'in hayal gücü bayağı geniş.
Ben.
Adem sen e, e, editörsün.
Hayır hayır hayır.
Evet, kurgu falan sen de. Furkan sen yönetmensin ve ben de ses yönetmeniyim. Hepimiz evet oyuncuyuz bir de. Hadi bakalım başlayabiliriz artık.
Demet Akalın.
He ben başladım.
Nasıl baş?
Editlemeye başladım.
Gelsene oğlum, görüntü yok. Ne yapıyorsun sen?
Daha çekmedik oğlum, bismillah.
Ha çekmedik Adem.
Tamam Şimdi Furkan sen gel buraya, sen bir üçümüzü çek, al şu kamerayı, sen de farklı açılardan çek. Bak burada Elay çeksin. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu ya?
Allah, adam koltukla. Aa, Furkan koltukla çeksin böyle, bak böyle daha sinematik, böyle rahat bir çekim sunarız.
Oh bin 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 bin.
Oha harbiden.
Çek, çek bakayım, çek kardeşim benim.
Ya fazla akıllıyım ya.
Oy bak geliyoruz.
İşte bu.
Bu akıl bana çok fazla olur ya.
Oo Furkan çek bakayım, dön bakalım etrafımızda. Vay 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 abi adam çekiyor ya, işte bu kadar.
Ne zannettin oğlum?
Ba- dön bakayım biraz, şöyle bir git ya, biraz bir hareketlendiğini görelim ha.
Sağa sola lan.
Şöyle çek oğlum, nereyi çekiyorsun, adam havayı çekiyor arkadaşlar.
Oy.
Dur dur.
Çek beni. Ha işte budur ya.
Çekiyorum.
İşte kameramanlık diye ben buna derim oğlum.
Aha çektim.
Yürü be, sen ne biçim bir kameramansın. Ahmet çekil lan kadrajın oradan.
<laughs>
İşte budur. He bak bak, zıvıtlı çık kız, zıvıtlı çık kız. Neyse hadi başlayalım ya harbiden. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Oğlum seni seni var ya öyle bir gebertirim ki
Ne diyorsun lan? Ne oluyor
O hayırdır
seni.
oğlum?
lan Emirhan?
Ne
Ne
Bekle lan.
yapıyorsun lan?
yapıyorsun oğlum çocuğa?
Oğlum neyse, oha
Hayırdır lan?
Hayırdır lan?
oha herkes örgütlendi ya. Neyse hadi başlayalım, vallahi başlayalım başlayalım başlayalım. Şimdi Ahmet, Adem gelin, yönetmenliği ben alıyorum kardeşim.
Gel kardeşim.
Ben ben artık yeni yönetmeninizim. Furkan sen buradan bizi böyle çekeceksin, tamam, böyle sinematik.
Ben senaristliği yapıyorum.
Ondan sonra buradan dönüyorsun ve burayı çekiyorsun. Hadi bakalım Elay.
Bana mı öğretiyorsun lan işimi?
Sen Oo vay vay vay, Furkan'a bak sen. Neyse Elay'cım sen de güzel bir poz ver, güzel bir kamera açısıyla çek bizi. Hadi bakalım.
Demet Akan.
Başlıyoruz be. Şimdi herkes yerlerini alsın. Biz yeni bir iş bulmuşuz beyler. Öyle başlayacağız. Hadi bakalım. üç, iki, bir, kayıt. Beyler yeni dükkan harika ya. Sonunda iş bulabildik. Gerçekten efsane oldu ya.
Vallahi ya.
Çok iyi, çok iyi. Şimdi yavaştan bir girelim ve artık yani bir işe başlayalım. Neyin nesiymiş bir görelim. Kestik. Çok iyi.
Evet ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel. Şimdi Furkan sen in.
Kestik.
Heh.
İn oradan. Sen kameramanlığı bırak, sen bizi karşılayacaksın şimdi. Geç bakalım. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda da yaptığımız filmi izleyeceğiz. O yüzden beklemede kalın. Elay'cım sen de çek güzelce. Hadi bakalım. Furkan karşılıyorsun bizi.
Ya şey yok mu ya hani böyle mesela üç iki bir dediğinde böyle çat kapatıyor açıyor falan.
Ha şu şöyle arkadaşlar, şöyle pat oluyordu da neyse yapacak bir şey yok. Hadi bakalım başlıyorum. üç, iki, bir, kayıt.
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sefalar getirdik, evet. <laughs>
Gelin size bir restorantı tanıtayım.
He.
Tamam.
Restorantımız bu kadardı.
E, e, e?
Kestik kestik ya, kestik Furkan, ne yaptın ya?
Ne yapıyorsun Furkan ya?
Baştan baştan kapat kapat ya. Furkancığım bu ne ya? Bu ne, bak daha güzel bir rol istiyoruz senden.
Şimdi ilk kez kameranın karşısına çıkınca biraz heyecanlandım.
Ya tamam bak, derin derin nefes al Furkancığım. Sana güveniyoruz. Elay sen de nerede başlat durduracağını biliyorsundur. Sana da güveniyoruz. Hadi bakalım. Başta Furkan senin gelişinden alıyoruz. Yok ha, evet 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 senin gelişinden alalım. üç, iki, bir, kayıt.
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin bakalım içeri.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, merhabalar.
Bulduk.
İlk öncelikle burası restorantımızın girişi.
Evet.
Burası da giriş yeri.
Evet.
Kasa kasa.
Burada da ofisimiz var.
Anladım.
Gördüğünüz gibi burada patron oturuyor. Koltuğu yok. Evet biraz fakiriz.
Tamam.
Gelin şimdi size atölye yerini tanıtayım.
Tamam. Kestik. Kestik. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok çok iyi. Şimdi kameramanımız bir gelsen mi artık gerçekten ha? Evet, kameramanımız geldi. O zaman üç, iki, bir kayıt.
Evet, burası da atölye yerimiz. Çok pahalıdır, dikkat edin. Burada da gördüğünüz gibi langırt makinesi var.
Ya şöyle yapsam ne olur da.
Bunlar eskimiş gibi biraz.
Kestik kestik kardeşim, kestik. Ademcim bozuyorsun ya her şeyi. Biz bak şu an videoda
Oğlum.
Ya.
değiliz gibi düşün. Yani gerçek bir film çekiyoruz gibi. Sen videodayız gibi yapıyorsun ya, olmaz ya.
He.
Bak güzel bir rol istiyorum. Bakın Elay'ımız bizi takip ediyor, kameramanımız.
Şimdi bir daha.
Hadi üç, iki, bir kayıt.
Flash T V.
Burası da atölye yerimiz. Çok pahalıdır, dikkat edin. Vallahi bak buraya bir şey gelirse sizden çıkarırız parayı.
Oo, çok güzelmiş.
Baya güzelmiş.
Çok iyi, çok iyi.
Burada müşteriler falan oynuyor sanırım anladığım kadarıyla.
Buralarda langırt yeri.
Evet.
Ha, anladım.
Burada langırt oynayabilir insanlar.
Güzel, çok iyi.
Şimdi gelin restoranın içini tanıtayım size biraz.
Tamamdır. Kestik. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Efsane oldu, efsane.
Sen niye iki dakikada bir kesip duruyorsun lan?
Oğlum ne yapalım bak, bunları böyle bir konuşmaya ayarlamalıyız. Şimdi burası şöyle. Beyler burası neresi?
He doğru.
Bir dakika şuna basayım. E ne oldu? Allah! Obo, perde açıldı.
Allah.
Oha.
Beyler ayılar burada da, ben korkuyorum.
Ahmet sana benziyor lan.
Oğlum korkuyorum gitme ya.
Bir şey diyeceğim, harbiden korkuyorum ben.
Lan oğlum zararsız bunlar lan. bir T L ekledim ben bunları. Normalde dört liraydı, bunları ekleyince beş lira oldu.
Ya ne alaka oğlum, bunlar nesi zararsız, bunlar çok korkutucu gözüküyor ya. Har
Oğlum bak, bu Ahmet'e benziyor.
Emirhan.
Harbiden öyle ama bu arada.
Lan bu da sana benziyor Furkan.
Bu da Adem'e benziyor. Harbiden arkadaşlar hepsi birbiriyle uyumlu böyle. Neyse tam yapacak bir şey yok. Yani madem zararsızsa sana güveniyoruz Furkancığım. O zaman perdeleri bir tekrardan kapatalım.
Tabi tabi.
Filmde açalım burayı. Aynen bir kapansın bakalım perdemiz. Şimdi filmde açarsak çok daha güzel olacaktır. Buradan alalım bakalım. O zaman üç. Adem gelsene. üç, iki, bir kayıt.
Dur dur dur.
Şimdi burada da robotlarımız var. Gelin robotları tanıtayım size.
Robot mu? Ne robotu?
Oh.
Oha!
Oha.
Bunlar ne? Bir dakika. Ee, beyefendi bunlar bize zarar vermez değil mi? Yani çok zararlı gözüküyorlar bunlar.
Yok ya, ne zarar verecekler. Biri ayı, biri ördek, biri tavşan işte, ne zarar.
Ha, peki.
Anladım, tamam, yani siz öyle diyorsanız öyle olsun. Peki e,
Tabi aslında bunların adı robot da değil, animatronik, haberiniz olsun.
animatronik, anladım, tamam. Peki bize göstereceğiniz başka bir yer var mı?
Var var da oğlum dur şurayı kapatayım.
Heh, tamamdır, bir kapatın bakalım. Perdemiz de kapanıyor sanırım.
Oğlum sistem bozdu biraz.
Sistem sistem bozulmasın. Heh, tamam,
Heh.
He, kapandı kapandı.
çok iyi.
Gelin şimdi size başka bir yeri daha tanıtacağım.
Tamam, kestik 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 kestik.
Aa.
Şimdi Furkan sen şimdi bize mutfağı göster de, mutfak neresi beyler? Bir dakika. Ha, temizlerken görmüştüm, mutfak sanırım burası.
Şurası şurası bak.
Evet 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 tamam burası. Aa, açın kapıyı, açın kapıyı. <laughs> Ha, tamam tamam, korktum. Neyse o zaman başlatıyorum. üç, iki, bir kayıt.
Gelin şimdi size mutfağı tanıtayım. Hemen hızlıca gelin.
Kestik kestik, bir dakika Adem, dur bir dakika Adem, ne yapıyor?
Çok yavaş.
He, ne ne oldu?
Masayı kırdın hayvan herif ya. Ya şu rol bir ayak uydur ya, bir kesmeden güzelce çekelim şurayı bak, adam ağaç oldu elayımız ya.
Ya niye kızıyorsunuz bana?
Neyse hızlıca üç, iki, bir kayıt.
Gelin gelin size mutfağı da göstereyim. Heh, burası da mutfak.
Oo tamam, çok iyi. Burada pizzalarımız falan da var, bunları ye...
Pizzalar elleme lan. Onlar senin mi?
Ha tamam tamam, pardon pardon.
Uy, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Tamam, başka göstereceğiniz Bir yer var mı acaba?
Gelin şimdi.
Ah ah lan tamam, sorun yok. Pardon.
Oğlum sen de hemen korkuyorsun.
Beyefendi pardon ya.
Şimdi burada da güvenlik yeriniz var. Burada çalışacaksınız.
Tamam.
Ne diyeceğim
Peki.
Allah üç kişi olduğunuz için size yardım etsin.
de burada niye böyle düğmeler var?
Ne oluyor? Allah, burada kapılar falan kapanıyor, anladım. Yalnız bizim tam olarak görevimiz ne? Biz nereyi koruyacağız? Yani bu kameraların hepsi ne için?
Restorantı.
Ha evet, doğru doğru. Çok haklısınız.
Nereye koruyabilirsin sence?
Çok pardon. Pardon pardon beyefendi. Tamamdır o zaman.
Hasbinallah ya.
Başka tanıyacağınız bir yer var mı?
Bir de elektrikleri kesmek için, dur pardon burası değil.
Tamam, neresi?
Buradan da ışıkları kapatabiliyorsunuz.
Kapatın. Allah.
Oh bir dakika bir dakika aç aç aç.
Anladım. Tamam tamam aynen.
Bence de açalım çünkü ışıklar kapalı, biraz korkutucu oldu da.
Neyse bu kadardı restoran. Saat gece on iki olmak üzere. Sizin göreviniz başlıyor. Sabah altıya kadar. Hadi ben çıkıyorum, bay bay.
Bay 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 da.
Allah'ım kurtulduk ya.
Bir dakika ya, bu ne beyler, yani adam bir anda hiçbir şey demeden gitti, yani çok hızlıca gitti ve ilk
İşte bu animatronikler çok korkunç.
ilk günden göreve başladık ve harbiden şunlar çok korkutucu.
Beyler ışıkları kapıyorum.
Ne yapacağız? Işıkları neden kapatıyorsun?
Lan niye kapıyorsun?
Ya akşam oldu, boşuna enerji mi gitsin? Bak jeneratör de açılmasın yani.
Doğru. Doğru.
He doğru doğru.
Neyse ben güvenlik odasına gidiyorum o zaman. Kestik, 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 kestik.
Tamam ben de geleceğim.
Şimdi
Beyler şöyle
Aç şu ışıkları
bir dakika.
bir şey yapalım.
ya.
Dur bir dur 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 dur.
Şimdi dur, çok önemli bir şey anlatacağım.
Oğlum sus, yönetmen benim lan. Şimdi bakın, ben güvenlik kameralarının oraya gideceğim.
Yönetmen olan.
Ondan sonra siz de burada animatör artık bunlar neyse bunlarla oynayacaksınız, tamam mı? Böyle böyle oynayacaksınız falan, eğleneceksiniz. Sonra bir anda ışıklar kapanacak. Işıklar yanıp sönmeye başlayacak. Furkan sen de arka planda ışıkları yanıp söndür, tamam mı? Ondan sonra da böyle animatronik gidecek, Ahmet'i alacak, yiyecek.
Tamam.
Evet.
Sonra Ahmet animatronik olsun.
Lan.
Hayır oğlum, öyle o kadar da değil. Sonra Adem sen hemen yanıma kaçıyorsun, tamam mı? Sonra kapıyı kapatıyoruz.
Ama nasıl yiyecek yani? Kim animatronik olacak?
Yer yer yer, bir şey olmaz. Neyse, hazır mıyız?
Furkan olur ya.
Hazırız.
Siz şimdi oynamaya gideceksiniz. Ben de şuraya gidiyorum. üç, iki, bir, kayıt. Şimdi şuradan bir gideyim bakalım. Aha, güvenlik odası burası sanırım. Şu kapıları da kapatayım bir. Ve evet, şu kameraları. Ne oluyor lan? Bir dakika, ışıklar yanıp sönüyor.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Kestik.
Ahmet!
Kestik kestik, bir saniye.
Tamam tamam tamam.
Furkan sen de kamerayla çek şu şeyi. Bir dakika arkadaşlar, sistem hazırlamamız lazım. Beyler ışıkları hazırladım. Herkes hazır mı?
Evet
Git Ahmet git git.
Evet.
evet hazırız.
Tamam, şimdi ben gidiyorum. Anlattığım gibi yapıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir, kayıt. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor?
Ahmet!
Lan aa, aa, ölüyorum.
Ahmet! Ahmet iyi misin? Dur git.
Aa!
Emirhan, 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 Emirhan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Gel gel çabuk gel, çabuk gir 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 şuraya.
Lan lan aç şurayı, aç şurayı.
Bir dakika, kapat.
Enerji harcamasın bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kapat lan.
Enerji harcar, çok fena harcar. Şu elektrikleri de halletmemiz lazım.
Ne oluyor?
Gidip gidip duruyor bak. Orada bir şey var.
Ahmet'e ne oldu Ahmet'e?
Bilmiyorum, yok oldu. İçine girdi Freddy falan bir şeyler oldu ya.
Ya of, bir dakika, tamam bakmalıyız bakmalıyız. Şuradan gel de bakalım bir. Ne oluyor ya, ne oluyor Ahmet az önce.
Kapandı şurası.
Bir dakika, burayı açabiliyor muyuz?
Dur.
Yok, açılmıyor hiçbir türlü.
Aradan baksak.
Hiçbir şekilde açılmıyor.
Yok yok.
Ne yapabilirim?
Aralık da yok.
Bir dakika, gel gel gel, bir dakika şuradan bir bakalım. Aha bir dakika, buranın perdesi açık. Şuradan bir gizlice bakalım, bir, bir şey var mı orada? Kestik kestik, tamam beyler, çok iyi oluyor. Harika ilerliyoruz arkadaşlar.
Tamam Ahmet. Sen şey, dönüş şimdi, dönüş.
Şimdi Ahmet.
Tamam.
Freddy'ye.
Beyler geldim geldim.
Şimdi gel bakalım dönüş.
Arkanızdayım, buradayım.
Harika ilerliyor film var ya. Yılın filmi olacak beyler.
Yok yok yok.
Patlıyoruz, zengin olacağız.
Freddy mi olayım?
Tamam.
Chica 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 ol Chica.
Sen dönüş. Güzel bir şey dönüş.
Chica daha iyi.
Sonra bizi kovalayacaksın.
Tamam.
Efsane olacak arkadaşlar film ya.
Dur. Tamam gir şöyle.
Vay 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 Furkan.
Dönüşüyorum.
Ha, merhabalar.
Dur takıyorum bir saniye.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Evet tamam Ahmet hazır mısın değil mi? Oğlum ne kadar korkutucu oldun lan.
Hazırım hazırım hazırım.
Tamam Elay'ımız da şurada. Nerede lan Elay? Neyse o da buralardadır. Furkan sen de hazır mısın?
Hazırım.
Tamam o zaman üç, iki, bir kayıt. Şuradan bir bakalım. Aa, birisi var orada.
Lan.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Adem kaç kaç kaç.
Kapadım kapıyı kapadım.
Allah kaç kaç kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Diğer kapıdan gelecek.
Aa, hayır bir dakika kapatıyorum kapıyı. Kapatmak zorundayım.
Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapı kapı aç kapıyı aç kapıyı kapı.
Hayır özür dilerim Adem, kapatmak zorundayım.
Diğer tarafta kapıyı aç.
Hayır yapacak bir şey yok.
Diğer tarafta o kapıyı aç kapıyı kapıyı.
Hayır çok korkuyorum, o kapıyı açarsam ışınlanır.
La kapıyı aç la. La kapıyı aç la kapı.
Hayır.
Ah, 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 hayır hayır.
Aa, özür dilerim Adem ama bunu yapmam lazımdı. Vallahi öldü arkadaşlar. Hayır git be git. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Burada saklanacağım arkadaşlar. Sadece burada kalacağım. Burada sonsuza kadar buradayım artık ve burada saklanacağım artık. Çok korkuyorum. Kestik kestik beyler, kestik kestik kestik.
Emirhan arkana bak, arkana bak.
Çok iyi oğlum, çok korkutucusun.
Oğlum sen niye kapıyı açmıyorsun? Delireceğim ya.
Emirhan bak şimdi.
Ya orada doğaçlama oldu, nasıl çok iyi oldu. Şimdi
Bak Furkan hani oradan bakıyor ya.
evet.
Ben de dönüşüyorum.
Tam seni görürken arkamda camda ben vardım. Öyle bir oldu ki çok güzel oldu.
Dur giyeyim şunu.
Güzel güzel. Şimdi beyler şöyle bir şey yapıyoruz. Ben buradan havalandırmadan kaçacağım. Ahmet sen de beni kovalayacaksın. Sen de havalandırmaya gireceksin. Havalandırmanın içinde de bir kovalamaca yaşanacak, tamam mı?
Tamam tamam.
Şimdi sen kapıyı kıracaksın bir şekilde. Tamam mı?
Tamam.
Yaratıcılığa geç, oradan kapıyı kıracaksın böyle.
Tamam.
Tamam Furkan sen de gel hatta içeriye, sen de buradan çek. Gir sen de kanalizasyona, hatta havalandırmaya. Hah Furkan sen geçtin mi oraya lan? Açılmıyor.
Girdim girdim.
Tamam bekle orada lan, bu niye açılmıyor? Şimdi ne?
Arkana bak.
Aa! Oğlum aşırı korkutucusunuz var ya beyler, harbiden bu arkadaşlar çok korkutucu.
<laughs> İyi ki film çekiyoruz.
Furkan sen şimdi burada bekleyeceksin. Ben de şu taraftan kaçacağım. Sen bu tarafa gel. Hah.
Geldim.
Geç bakayım.
Ben de geleyim mi?
Bir dakika biraz da git şöyle. Tamam bak pozisyonunu aldın mı? Oradan çekeceksin. Tamam sana güveniyoruz.
Tamam.
Ahmet sen de güzel rol oyna, tamam mı? Direkt buradan böyle giriyorsun.
Ben de buradayım.
Tamam.
Kovalamaca başlayacaksın. Tamam. üç, iki, bir kayıt. Allah kapı açıldı. Hayır bir dakika şuradan kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bir dakika kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Allah Allah. Aa arkamdaymış. Arkamda. Aa hayır. Koş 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 koş. Arkamda. Tam arkamda. Hayır hayır hayır. Arkama bakmamam lazım. Aa kaç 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 kaç. Hayır sonuna kadar kaçmalıyım. Hayır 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 hayır. Aa arkamda. Hayır kaç. Tamam kestik kestik. Furkan ne yapıyorsun oğlum?
Oy çok iyiydi.
Neyse. İdare edeceğiz. Çok iyi çok iyi çok iyi, harika. Şimdi Furkan sen ara sıra Ahmet'te çektin değil mi?
Evet evet.
Tamam süpersin.
Çekti, çok iyiydi bu arada.
Şimdi buradan da şöyle bir dışarıya çıkacağız. Şunu bir halledelim hemen. Tamam hazır mısın? Şimdi ben buradan çıkacağım ve kapağı kapatacağım. Ahmet sen gelemeyeceksin, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam tamam.
Demet Akalın.
Şimdi biraz bir geriden başlayalım şöyle. Ben de bir yemek ya da yok, aç kalayım. Tamam başlıyorum. üç, iki, bir Kayıt. Hayır, bir dakika. Aha, burada bir çıkış var. Şuradan çıkmam lazım ve burayı da kapattım. Oh be, kurtuldum. İşte budur, kurtuldum be. Yes. Yok be, son anda kurtuldum. Çok iyi be. Artık buradan gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten kurtuldum. Buradan gitme vakti geldi de geçiyor bile. Tamam, şimdi şuradan bir gidelim bakalım hemen. Abi son anda kurtuldum ya o lanet yerden. Artık buradan gitme vakti de bir dakika. Adem ve Ahmet nerede? Ne yapacağım ben onlar olmadan? Hayır. Kestik beyler. Şimdi siz yanıma geleceksiniz. Hadi bakalım. Tamam beyler, hazırsanız siz şimdi ağaçların arkasından geleceksiniz. Bir anda bana sürpriz yapacaksınız. Böyle aslında size zarar vermemişler ya da siz kaçmışsınız gibi bir şeyler söyleyeceksiniz. Furkan, sen de hazır mısın?
Kaçtık diyelim ya.
Hazırım.
Tamam, o zaman üç, iki, bir, kayıt.
Emirhan.
Ah!
Emirhan kaçmayı
Adem?
Biz de kaçabildik.
başarabildik.
Ahmet, kaçtınız mı?
Evet.
Çok iyi be, tamam da Adem sen ölmemiş miydin? Kestik, bir dakika. Şimdi burada Adem şey diyeceksin. Böyle seni bayıltmışlar, götürmüşler, sonra kaçmışsın gibi. üç, iki, bir.
Beni bayılttılar. Arka tarafta bir tane buzluk vardı. Orada uyandım ve vantilatörden kaçtım.
İşte bu be, iyi ki kaçtınız beyler.
Adem seni öldüren bendim zaten.
Neyse hadi gidin. Kestik Ahmet, ne yapıyorsun? İçine ettin ya. Ulan karıştırdın manyak herif.
Kafam karıştı ya.
Videoyla filmi iç içe koydun ya.
Of.
Neyse şimdi Adem tekrar senden alıyoruz. Hadi bakalım. üç, iki, bir, kayıt.
Emirhan beni bayılttılar. Sonra orada bir tane buzluk vardı. Oraya hapsettiler. Ben de orada bir tane boşluk buldum. Oradan da kaçtım ya.
Oh be, tamam, çok iyi beyler. Hadi buradan defolup gidelim. Bir daha da buraya gelmeyelim. Oh be, sonunda kaçtık be. İşte bu kadar basit. Kestik. Kestik, efsane oldu.
Yes.
Şimdi Adem şunun editini yap.
Yes.
Yılın filmi be. Furkan sen de çok iyi iş çıkardın.
Yes be. Yes sonunda.
Hepinizin ellerine sağlık. Şimdi hadi bir gidelim sinemadan şunu izleyelim arkadaşlar. Bakalım neler yapmışız, neler başarmışız. Beyler sonunda geldik ya. Bence çok güzel bir yere benziyor. Sonunda iş bulabildik abi. Çok iyi ya.
Evet doğru diyorsun da çok garip ya burası.
Yok ya, gel gel. Beyler şöyle girelim mi? Aha, birisi geliyor. O kim?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelin içeri, restorantımızı size tanıtayım.
Tamam, gelelim şöyle.
Tamam.
Şimdi burası giriş yerimiz.
Evet.
Evet böyle.
Oo tamam.
Traklar var orada, tamam.
Burası da ofisimiz.
Vay, ofis.
Oy.
Gördüğünüz gibi sandalye yok gördüğünüz gibi. Gelin size atölyeyi tanıtacağım şimdi. Burası da atölye yerimiz gördüğünüz gibi.
Tamam.
Çok pahalı, dikkat edin bak, parası sizden çıkar.
Çok güzel, çok güzel.
Oo vallahi
Tamam Ahmet yaklaşma.
Burada da langırtlarımız var.
efsaneymiş ya burası. Burada da çocuklar falan mı eğleniyor?
Evet evet, burada da insanlar eğleniyor.
Langırt yeri burası.
Vay.
Gelin şimdi size restorantın içini tanıtayım.
Tamam abi, efsaneymiş burası beyler, değil mi? Çok iyi.
Harbi ya.
Aynen.
Efsane ya gerçekten.
Burası da restorantımızın iç yeri.
Evet.
Oo.
Şurada da robotlarımız var. Hatta animatroniklerimiz.
Oha, bir dakika, bunlar ne lan?
Oha.
Ya bunlar da işte robotlarımız.
Çok
Efsane gözüküyor.
Dur yaklaşma Ahmet, yaklaşma.
korkutucu lan.
Harbiden çok korkutucu. Bu ne?
Korkmanıza gerek yok ya. Bunlar tamamen bir kukla beyler.
İyi hadi öyle olsun bakalım ya.
Şimdi gelin mutfağı tanıtayım size.
Tamam, mutfağa gidelim o zaman.
İşte burası da mutfağımız gördüğünüz gibi. Pizzaları ellemeyin lan. Gelin şimdi dışarı çıkalım.
Şuradan bir pizza alsam beyefendi. Ha, şuradan.
Lan elleme.
Aa, ta- tamam ya.
Hasbinallah. Neyse gelin sizi şimdi ilgilendiren yere götüreyim. Burası gördüğünüz gibi güvenlik ofisiniz. Allah üç kişi yardımcınız olsun burada nasıl yaşayacaksanız.
Oo. Vallahi bayağı iyiymiş.
Neyse beyler zaten saat on iki olmak üzere. Hadi size kolay gelsin.
Beyler bu adam yani çok garip değil miydi? Bir anda gitti bir de.
Harbiden.
Evet ya.
Neyse işe başlayalım. Ben gideceğim, elektrikleri kapayacağım. Size ne yaparsanız yapın artık.
Tamam hadi ben de güvenlik odasına gidiyorum ya. Vallahi bir gideyim şöyle.
Ya Adem ben korkuyorum oğlum. Şu ışıkları geri aç ya.
Oğlum ne yapayım? Jeneratörüm bitsin istiyorsun lan sen.
Ya ama ne yapayım ya?
Allah Allah.
Dur bari şu animatroniklerle oynayayım dur. Aha. Merhaba merhaba. He, he. Lan! Aa! Aa!
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan, o ses ne?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Dur oğlum, Ahmet neredesin?
Ne oluyor beyler? Ne oldu? Ahmet'e ne oldu? Ne oluyor?
Oğlum Ahmet buradaydı.
Ahmet.
Kapandı, bir şey oldu. Açıldı, kapandı.
Ses ver Ahmet. Bir dakika düğmeye basayım, bir açılmıyor mu ya? Bir dakika ses ver.
Açılmıyor, açılmıyor.
Ahmet.
Dur bir şuradan bir bakalım.
Bir dakika dur, dikkat et. Bir dakika. Lan orada bir şey var. Aa, kaç.
Lan lan geliyor geliyor, kaç kaç kaç, vurdu.
Aa! Adem kaç kaç kaç. Hayır.
Geliyor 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 geliyor.
Bir dakika kaç kaç kaç.
Geliyor vallahi öleceğim.
Şuradan gireyim arkadaşlar.
Dur dur dur.
Kapıyı da kapattım. Ha şunu da kapat. Oh be.
Lan kapıyı açsana, kapıyı aç.
Hayır hayır hayır.
Kapıyı aç, kapıyı kapıyı.
Açamam açamam.
Kapıyı aç, geliyor geliyor, kapıyı açsana.
Hayır açamam.
Oğlum kapıyı aç, kapıyı.
Kusura bakma. Ay özür dilerim.
Kapıyı aç dedim. Kapıyı aç.
Adem özür dilerim. Açamam. <laughs> Hayır hayır git git git. Bir dakika saklanacağım. Şu buraya saklanacağım. Buraya oturacağım, saklanacağım sadece. Hayır git. Ay kapılar açıldı. Hayır kaç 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 kaç. Bir dakika bir dakika kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hayır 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 hayır. Çık şuradan çık şuradan. Aa arkamda arkamda. Kaç kaç. Hayır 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 hayır. Tam arkamda tam arkamda. Ne olur ne olur ne olur. Kaç kaç kaç. Hayır. Bir dakika buradan tüymem lazım. Hayır yakalanacağım yakalanacağım. Kaç kaç kaç. Tam arkamda ayağımı tutuyor. Bırak ayağımı. Bırak. Hayır kaç kaç. Hayır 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 ısırıyor. Hayır hayır çık şuradan. Kapat. Oh oh kaç kaç. Bir dakika benden buraya kadar. Benden buraya kadar. Şuradan gitmem lazım. Vallahi son anda kurtuldum. Kaç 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 kaç. Bu ne lanetli bir yermiş ya böyle. Oh tamam gideyim şuradan. Bir dakika. Adem ve Ahmet nerede lan? Bir saniye onlarsız gidemem ki ben. Hayır. Lan Ahmet.
Emirhan ben buradayım oğlum. Kaçmayı başardım oğlum bir şekilde. Oh be.
Bir dakika Adem nerede peki?
Adem. Adem de orada lan.
Arkana bak lan.
Aha bir dakika Adem nasıl kaçtın oğlum? Nasıl kaçtınız siz?
Ya oğlum benim kaçma hikayem çok değişikti. Beni şimdi öldürdü ya orada.
Evet.
Aslında öldürmedi. Beni bayılttı. Sonra götürdü bir tane buzluğa. Buzluğa attı beni. Orada küçük bir boşluk buldum. Oradan da kaçtım.
Abi çok iyi, çok özür dilerim Adem, sana da biraz ihanet ettim ama gerçekten panik yaptım. Çok pardon.
Neyse tamam, hadi tamam, kabul ettim.
Hadi gidelim ya buradan.
İyi tamam hadi vallahi gidelim bu lanet yerden ya. Oley be kaçtık be, işte bu kadar basit be. İşte budur. Vallahi beyler gerçekten ne yalan söyleyeyim aşırı korkutucuydu ya.
Evet ya.
Evet.
Beyler film efsaneydi ya. Gerçekten harika iş çıkarmışız, ellerimize sağlık be.
Vallahi var ya patlayacak bu film he.
Oğlum mis gibiydi.
Çok iyi var ya, parayı kıracağız. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Biz bu filmi yayınlayıp parayı kıracağız kesin. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok bakın arkadaşlar. Cerenimo.